Elif ve Çevre Temizliği. Bir zamanlar yemyeşil ağaçlarla dolu, kuş seslerinin eksik olmadığı bir yer vardı. Bu ormanda hayvanlar mutlu yaşar, ağaçlar birbirine masallar anlatırdı. Ormanın hemen yakınındaysa küçük bir köy bulunuyordu. Bu köyde Elif adında bir kız çocuğu yaşardı. Elif her hafta sonu ormana gider, kuşları dinler, çiçeklerle konuşur, doğayla vakit geçirirdi. Ancak bir gün ormana gittiğinde büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Ağaçların dibinde plastik şişeler, cips poşetleri, teneke kutuları vardı. Kuş sesleri azalmış, sincaplar yuvalarından çıkmaz olmuştu. Elif çok üzüldü. Hemen köye geri döndü ve arkadaşlarını topladı. "Ormanımız hasta, yardım etmeliyiz," dedi. Ertesi sabah ellerine eldivenleri, çöp torbalarını aldılar. Hep birlikte ormana gidip saatlerce temizlik yaptılar. Her çöp torbasıyla orman biraz daha nefes aldı. Kuş sesleri geri döndü. Ama Elif bunun yeterli olmadığını biliyordu. Köy meydanında bir pano hazırladı. Üzerine şöyle yazdı: "Temiz bir doğa, mutlu bir hayat demektir. Lütfen çöplerimizi doğaya bırakmayalım." Kısa süre sonra köylüler de dikkat etmeye başladı. Herkes kendi çöpünü topladı. Çocuklar doğayı korumak için kulüp kurdu. Orman tekrar eski haline döndü. Hatta daha da güzelleşti. Ve Elif her hafta sonu ormana gittiğinde artık yalnız olmadığını biliyordu. Çünkü doğayı seven kalpler çoğalmıştı.